Merhaba herkese, iyi akşamlar. Ee, ya ayıp vallahi. on beş Aralık'tan beri dönüp bakmamışım hiç Ay-, Aygaz'a. <clears throat> on beş Aralık mıydı? Bir, bir kontrol edeyim. yirmi Aralık'mış. Vay be. Şuradaymış en son bıraktığımda grafik. Düşen bir trend vardı çok uzun zamandan gelen. Burada arkadaşım birisi, onu söyleyeyim, bilgi olarak söylemişti. Yani düzeltseniz bambaşka bir grafik çıkar diye. Ben de tekrar onu söyleyeyim. Yani izleyenlerin aklına gelir. Şundan bahsediyor. Düzelte tıklayınca tabii en yukarıda olduğunuzu görürsünüz. Fakat geriye doğru giderseniz daha başka bir tablo çıkar. Yani düzeltmeden. Bu düzelt olayı nedir? E burada temettüler falan var. E, bölümler şu an onları şey yapıyor yani. Onları hesaptan düşüp de olan grafiktir bu. E, düzelt. Şimdi biz kısa vadeciyiz. Onun nedenini söyleyeyim. Niye böyle bakmıyorum? E, yani şimdi Aygaz'ı taşısaydım beş senedir bu grafiğe bakardım haliyle. E, fakat kısa vadede bunları aldık mı biz? Temettüleri bilmem neleri almadık. O zaman o grafiğe bakmanın bir alemi yok. Hatta pek çok kişi de almadı. O kadar yani vardır taşıyan, onu söyleyeyim yani. iki bin on senedir taşıyan da vardır Aygaz'ı. O düzelt grafiği biraz onlar için geçerli. Ee, çok uzun zamandır kıramadığı bir düşüş trendini kırmıştı. Ee, en son baktığımda işte yirmi Aralık'ta. Oradan gerçekten çok harika bir performans yukarı yönlü e, o kırılım. Hani şöyle söyleyeyim. iki yıllık trendin, üç yıllık hatta iki bin on yediden de bu. üç yıllık trendin kırılımının şanına yakıştı yaptığı hareket. Yani böyle bir şey beklersiniz. üç yıllık trend kırıldığı zaman yeter artık diyor hisse. Yani isyan ediyor. Benim fiyatım bu değil kardeşim diyor. Piyasa sahipleniyor. E, hakikaten her zaman olmuyor e, ama muazzam bir hareket yukarı yönlü. E, oradan tabii on dokuz liralar falan da taşıyamadı. Yani bu kadar kısa zamanda bu kadar verim ve ortalamalardan her zaman söylüyorum ayrılmak. E, dolayısıyla aşağı yönlü bir hareketi beraberinde getirdi. Aygaz'da getirir de normal. Şu anda yirmi gününde e, kırdı mı işte kırmaya mı çalışıyor diyelim. E, yirmi gün ortalamasının etrafında takılıyor. En azından onu söyleyeyim. E, şimdi yirmi günler önemli. Yani altına düşüyorsanız kısa vade hareketlerin sona erdiğini artık e, habercisidir. Fakat burada bir tam bir kopma yok yirmi günden. İç içe biraz daha. Her gün bir deniyor, üstüne gidiyor, altına geliyor. Negatif olan bir şey varsa yirmi gün beş gün kesişimi olmuş. Yani dead cross, kısa vade crosslarda beş yirmidir kısa vadenin cross'u. O dead cross gerçekleşmiş. Ya ideal bir durum değil. Onu söyleyeyim yani. Onun gerçekleşmesi çok ideal değil. Ama şu anda ciddi bir hareket de yok aşağı yönlü. Dolayısıyla e, haftanın önümüzdeki haftanın devamında şu trendin bir kere kırılmasını bir görmek lazım. Kırılıyor mu, kırılmıyor mu, nasıl kırılıyor arkadaş? Bir görmek lazım. Trend kırılma önümüzdeki haftanın kapanışı için söylüyorum. on yedi otuz üçte olur.
Destek, yani burada tabii soldan alabildiğimiz en kolay destek on altı doksan. E, altına inerse bir de on altı elli var. E, daha altına inerse zaten işin tadı tuzu iyice kaçar ki orada şey gelmişti. on altı on birde de elli gün ortalaması var. Şimdi bunu hep söylüyorum, yani elli gün mıknatıs çok ayrılırsa bir hisse ya aşağı gelir elli günden veya yataya bağlar, elli gün hisseye gider ortalaması. Ee, burada aşağı yönlü bir hareket oldu, yani yataydan öte. Bir filama mı? Ee, yani bunu mutlaka soran olacaktır. Şöyle söyleyeyim, yani filama için biraz zamansallığı uzadı. Yani filamalar bir aydan çok nadir bir ay sürüyorlar. Yani bir aydan fazla sürmüyorlar zaten de olmuyor da e, genellikle çok hızlı olurlar. Çok kısa vadede kırılırlar. Yani üç gün, beş gün, bir hafta, maksimum on gün o filamalar kırılır. Böyle filama, bayrak, işte ne işte kama, artık ne derseniz ki bunların hepsi üç aşağı beş yukarı benzer hareketlerdir. Aynı şeyi anlatırlar. E, şekilleri biraz farklıdır. E, olma ihtimali varsa da, yani şu yukarılarda kısa vadede olsaydı bir ihtimal derdim. E, bir filama mı geliyor, ama artık o ihtimal yavaş yavaş çok nadir bir şeye yerini bırakıyor. E, diyorum ya, bakın bugün on dokuz Şubat. Şimdi e, bunu bir filama alırsanız on dokuz Ocak, şey yirmi Ocak. E, işte bir ay sürmüyorlar abi, olmuyor. Genelde bir ay sürmezler yani. Hızlıdır, çok hızlıdır yapıları. Çok nadirdir. Yani bir ay olup da kırıldıkları çok nadirdir. Profil benziyor mu? Yani bir tık. Bir tık benziyor diyelim. Şu arada tabii şeylerde olur. Böyle dağınık, dağınıklık olur filamalarda bu arada, onu söyleyeyim. Yani çizemezsiniz bile çizerken. Genellikle bir düşen çizmeye çalışırsınız. Ya o kadar dağınık olur ki e, tepeleri birbirine bağla, bağlayamazsınız tek bir çizgide falan. Bu türde özellikleri olur filamaların. Yani dolayısıyla e, pek bir filamalık durum yok. Onu söyleyeyim. Yani ha, kırsın keşke tabii, inşallah kırsın. E, on beş liradan on dokuz dört lira daha verir kırdığı yerden. E, on yediden yirmi bir olur. Döneriz oraya bakarız. Şu an bir altı yüz on sekizin de etrafında bir tarafta. O da dikkatimi çekti. Söylenecek başka bir şey e, R S I ve tabii burada e, gösterge M A C D, onlar hala kendi ortalamalarının altında doğal olarak. E, o da hoş bir görünüm değil ama bir şeylik var. Bakalım yani bir bu hafta bir yerde tutunmayı başarmış. Bu haftanın geri kalanını ve şu kırmızının kırılımını görmek gerek. Bunu da siz kendi aracı kurumunuzun ekranında veya e, herhangi bir hizmet sağlayan sitede çizip takip edebilirsiniz. Söylenecek Aygaz için başka bir şey yok. E, çok temettü veriyordu Aygaz. Temettü kralıydı. Yani fiyatına göre iyiydi verimi. bir yirmi dokuz, yani fiyat dokuz lirayken on lirayken bir yirmi dokuz iyi bir temettü. Tabii şimdi fiyat da yükseldi. E, temettü verin bakalım ne olacak göreceğiz. Herkese iyi akşamlar.